İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar arkadaşlar. BİM'in 3 Haziran Salı günü aktüel ürünleri yayınlandı. Kahvaltılık ürünlerinden mutfak gereçlerine kadar birçok ürün var. Hepsini tek tek inceleyelim. İlk olarak Torku'dan 3 kiloluk yağlı yoğurtla başlıyoruz. Fiyatı 119 lira. Pınar'dan 1 litrelik süt 24,5 lira. Aknaz'dan yarım yağlı dilimli toz peyniri 1000 gramı 199 lira. Sek'ten yarım yağlı toz peyniri 1500 gramı 299 lira. Dost'tan 5 kiloluk yarım yağlı yoğurt ise 159 lira. Ana Sultan Çiftliği'nden kaymak 150 gram 59 lira. Peysan'dan olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynir 600 gramı 199 lira. Yine Peysan'dan tulum peyniri 250 gram 89 lira. Peysan'dan olgunlaştırılmış eski kaşar 115 lira. Tam yağlı göbek kaşar peyniri ise 1000 gramı 289 lira. İçimden 750 gramlık tereyağı 279 lira. Erpiliç'ten soslu piliç kanat 1000 gramı dondurulmuş bir ürün 119 lira. Sek'ten naneli ayran 300 milim 11,5 lira. Altın Kılıç'tan çilekli kefir 1 litresi 59,5 lira. Torku'dan 1 litrelik ayran ise 32,5 lira. Üçlü paketlerde Sek labne 99,5 lira. Sek'ten 1 litrelik yağlı süt 29,5 lira. Güres'ten bıldırcın yumurtası 12'li 35 lira. Danet'ten hindi füme 49,5 lira. Banvit'ten piliç jumbo sosis ise 57,5 lira. Banvit'in kadın budu köftesi 1000 gramı 109 lira. Namet'ten dana döner 269 lira. Erpiliç'ten parmak köfte 500 gram 69 lira. Lavaş ekmek ise 900 gram 30 santim 47,5 lira, 10 tane var içerisinde. Yayladan salata topping çeşitleri 23,5 lira. 5 litrelik zeytinyağı ise 745 lira. Cem'den 1 kiloluk siyah zeytin 179,5 lira. Algida Cornetto çilek 40 lira. Fair'den tatlı keşif dondurma arkadaşlar 900 milim 135 lira. Nesfit'ten kırmızı meyveli sade tahıl gevreği yulaflı 89,5 lira. Hüner'den 5 litrelik mısır yağı 288 lira. Kakao kremalı kruvasan 17 lira. Fidan'dan ketçap 860 gram 39,75. Mayonezi ise 42,75. Baharat çeşitleri köfte baharatı ve patates baharatı tane fiyatı 37,5 lira. Baldo pirinç 2,5 kilosu 139 lira. Pakmaya üçlü pudingler ise 59,75, 2 kakaolu puding ve bir tane de içerisinde çikolatalı puding var. Süt reçeli çeşitleri ise sade ve fındık parçalı olmak üzere 45 lira. Pakmaya'dan üçlü krem şanti 60 lira.
Çilek reçeli 79,5 lira. Baklavalık ve börekli yufka çeşitleri 69,5 lira 800 gram. Nadılların onlu paketi körili ve tavuk aromalı olmak üzere 69,5 lira. Kuru fasulyenin 1 kilosu 49,75. Obadan buğday unu 5 kiloluk 81 lira. Pola Smart'tan şirin mi şirin kulaklık kılıfları 139 lira. Telefon askısı yine Pola Smart'tan 199 lira. Erkekler için cüzdan 239 lira. Kemer ise 120 santimden 130 santime kadar boyu ayarlanabiliyor 149 lira. Masa örtüsü 140'a 180 santim 149 lira. Kurulama bezi üçlü olarak 39 lira. Koltuk örtüsü 170'e 210 santim 159 lira. Çift katlı çelik termos 3 litre 12 saat sıcak 24 saat soğuk tutuyor. El yakmayan kulpa sahip 799 lira. Demlematik ise 36 lira. Tava koruma aparatı üçlü 24 lira. Desenli metre 49 lira. Çantalı dikiş seti 69 lira. Büyük dikiş kutusu 20 adet iplik makarası var. 10 adet de dikiş iğne tahtası var 79 lira. Yastık kılıfı ikili olarak 50'ye 70 59 lira. Polo tişört erkekler için beyaz medium, gri de large, siyah da X large bedenleri var 339 lira. Cam baharatlık 29 lira. Kızartma kevgiri 55 lira. Soyacak 129 lira, renkleri var. Tek fiyat sebze bıçağı çeşitleri paslanmaz çelik bir ürün 55 lira. Cam kesme tablası 139 lira 20'ye 30 santim, desenleri oldukça güzel. Altın rimli cam vazo 229 lira. Standlı cam yağlık ikili şekilde 279 lira. Dik kenarlı salata ve servis kasesi 85 lira. Dolma kapağı 49 lira. Güveç tencere 109 lira. Renkli bambu kapaklı sürahi 129 lira. Renkli su bardakları üçlü takım yapabiliriz 139 lira. Baton kek kalıbı 25 santim 159 lira. Kelepçeli kek kalıbı 159 lira. Muffin kek kalıbı altılı şekilde 159 lira. Lavdan kapaklı saklama kabı 39 lira. Alya çay seti 12 parça 6 kişilik 249 lira. Lavdan yine üçlü su bardağı 99 lira. Farklı bir modelde lavdan bir ürün daha geliyor. Üçlü su bardağı 89 lira. Kapaklı borcam 219 lira. Çaydanlık Emsan'dan paslanmaz çelik 1 litre demlik 949 lira. Emaye kızartma tenceresi yine Emsan'dan 4 litre 22 santim 549 lira. Kızartma teli içerisine dahil. Poşet sepeti 32 lira. Kaydırmaz askı seti dörtlü 49 lira. Kapı arkası askılık 129 lira. 15 bölmeli organizer 55 lira. Kilitli saklama kabı 2 litre 59 lira. Oval saklama kabı üçlü 139 lira. Dekoratif kaşık seti altılı 25 lira.
Mutfak gereçleri üçlü set halinde merdane 129 lira. Erzak kapları 39 lira, 1700 milim tane fiyatı. Erzak kabının 1200 milimi 32 lira. Aynı şekilde 550 milimi ise 21 lira. Manuel su pompası 59 lira. Dikdörtgen organizer 159 lira. Metal askılı ayaklı meyvelik 159 lira. Sarımsak ezici 39 lira. Dekoratif çay tabağı altılı iki rengi var 35 lira. Meyve figürlü pipetli bardaklar 29 lira. Hazneli spreyli cam silici 119 lira. Sıcak soğuk taşıma çantası tekrar kullanıma uygundur 99 lira. Tek fiyat plastik ürünler ise tane fiyatı 25 lira. Dörtlü uzun saklama kabı 89 lira. Lens koruyucular arkadaşlar kamera için aksesuar 99 lira. Akıllı saat kordonu 149 lira Pola Smart'tan. Akıllı saat charmlar 149 lira. Tak çıkar ekran koruyucular ise farklı model seçenekleri bulunmaktadır 179 lira. Adaptör ve kablo koruyucu 129 lira. Telefon kılıf süsleri 129 lira. Kablosuz mouse 579 lira, 2 yıl garantili bir ürün. Şort erkek small, medium ve XL'e kadar 159 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz, istediğiniz bir ürün varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.